Spor öncesi kendime şöyle bir tabak hazırladım. Biraz karışık bir tabak oldu ama en sevdiğim şeyleri kapsıyor. Bardaklarım. <laughs> Her videoda bunları görüyorsunuz ve 6'ya tamamlamayı başardım. 2 tane daha aldım. Son markete gitmemde artık 6 tane oldular. Şu bugün gelen kargonun şeyi. Şundan da vardı bende. Bir tane daha aldım. Bu evde çok böyle konfor alanıma düşkün olup her şeyi elimin altında istediğim için ona göre alışverişler yapıyorum. Buralara hep pul biber döktüm. Neyse sileriz. Şunu da yine A101'den kahve içmek için aldım kendime. Annemin, ay ya şeyi söyleyemiyorum biliyor musunuz? Rahmetli annem diyemiyorum hala. Demeyeceğim de. Allah rahmet eylesin tabii her seferinde ama ben söylemeyeceğim. Annemin bana verdiği şeylerin fincanlarıma benziyor. Şimdiki hedefim bunları 6'ya <laughs> tamamlamak. 2 tane var. Bu şekilde daha mutlu oluyorum böyle. Hedefe odaklı. Birden alınca mutlu olmuyorum. Hadi bakalım spora gidelim. Şeyimi de bulamadım. Neydi adı? Unuttum, bu telefona taktığım uzun zımbırtı. Lönk diye attım buraya. <laughs> Açı falan yani hak getire. Saat de 9'u geçiyor ama işte bu spor salonumu sevmemin en büyük sebebi bu. Mesela şu an spora gitmek istiyorum dedim ve spora gidiyorum. 24 saat açık olduğu için ve yeni evime çok yakın olduğu için 5 dakikada salondayım. Ve sporumu yapabileceğim istediğim zaman. Tanıyor olabileceğim kişileri istemiyorum. Kimseyi tanımak istemiyorum yeni. Met Parfüm çok güzel parfümler gönderdi bana. Onlardan birini kullanacağım. Şimdi dün bunu kullandım. Bugün bunu kullanacağım. Sizde de şey var mı? Ben parfümün kokusunu böyle sıkıp anlayamıyorum. Benim onunla bir gün geçirmem falan gerekiyor. Hatta kendimde, bak bu daha baskınmış. Bu çabuk koktu. Kendimde yine anlayamıyorum. Rana'ya falan sıkmam gerekiyor. Bu arada <laughs> çok sıktım. Bu koku bana bir şey hatırlatıyor da şu an tam olarak çıkaramadım. Neyse, ne diyordum? Spor salonu. Evet, ücretli salonların şöyle bir güzelliği var. Geçen gün Instagram hesabımda da bahsettim. Ne kadar böyle gitmek istemesen de para verdiğin için gidesin geliyor mutlaka. Ben de şimdi buraya her gün gitmeye çalışıyorum. Yani şimdi gün aşırı gittim. Hep bundan sonra her gün gitmeye çalışacağım. Mesela dün gittim. Çok yorgunum aslında. Sabaha kadar eğlendim falan. Geç yattım. Sabah 6 mıydı neydi uyuduğumda. Kalktığımda da öğleden <laughs> sonra 4'tü. Ama yine de bugün gideceğim. Hiçbir şey yapamasam yürüyüş bandını ve bisikleti kullanacağım. Geri döneceğim. Artık böyle. Evet, belediyenin salonuna da ücret ödüyordum ama orası böyle çok dişe gelmeyen bir ücret olduğu için o kadar motive etmiyordu beni ve artık yapamaz oldum yani orada. Çok uzun süre yürüyorsun falan, gidiyorsun. Saat kısıtlaması beni çok kısıtlamaya başladı. İşte şu saatte gireceksin, bu saatte çıkacaksın. Sürekli bir telaş bilmem ne.
Ben yeni hayatımda, yeni evimde sakin, minnoş, istediğim gibi önceliği kendim tutarak canım ne istiyorsa, ne şekilde mutlu ve rahat ediyorsam o şekilde yaşayacağım. Annemi de kaybettikten sonra zaten iyice şey oldum. Böyle bir vitrin dolusu eşyası kaldı. Yani dün onu konuştuk babamla. Geldiğinde boşalt bunları, al hepsini dedi. Yani kullanamadığı pakette bir sürü şey var. Her şeyimi de kullanacağım abi. Her istediğimi de yapacağım. Kimseyi rahatsız etmediğim sürece. Yani istediğimi yapacağım. Bundan sonra böyle. Bu arada size bir şey göstereceğim. Bak, spor ve kas hafızası denen şeyin ne kadar önemli olduğunu göstereceğim. Geçen gün kilomu ilk tartıldığımda yayınladığımda şok geçirdiniz. Bir önceki videoda da bahsetmiştim. 65 kilo olmuşum ama 65 kilo gibi görünmüyorum. Çünkü artık daha öncesinde spor yaptığım için derli toplu kilo alıyorum. Şimdi bakın 2-3 kere gittim. Dünü sayma, dün pek çalışmadım. Bugün de pek çalışmayacağım ama 2 kere gittikten sonra kolumdaki farkı göstereceğim. Döndüreyim derken videoyu kapattım. Bak şimdi buradan gözükecek mi bilmiyorum. Heh. Şurada bir ışıktan gözüküyor. Bakın arka koluma bakın. Çıktı hemen. Bak. Görüyor musunuz? Hemen çıktı ya. Böyle kas hafızası denen şey işte böyle güzel bir şey ya. Bayılıyorum buna. Hemen çıktı. Hala evet koç gibiyim. Şeyim, şişmanım yani eski halime göre. Kollarımda bile selülit var evet şu an. Ama bu işte bak 2 antrenman yapmada kol kaslarım hemen çıkmaya başladı eskisi gibi. Bu bir ayın sonunda incelmiş de olacağım. O hedefim de var. Bak kollarım şu an çok kalın. Dediğim gibi eskiye göre. Beni normal ya da işte <laughs> yatağımda görmeyin. Hiç toplamam. Beni herhangi bir kilo almış bir kadın olarak kadınla kıyaslamayın mesela. Şimdi bana yine zayıfsın yazacak olanlar var. Benim kollarım böyle miydi arkadaşlar? Okey tamam da. Bak burada belli olmuyor. Işıkta belli oluyor. Böyle miydim yani? Ben kendimle yarışıyorum. Eski halime döneceğim. Eski şeyime. Zayıflığıma, fitliğime. Şimdi şey hazırlayalım. Protein sütü. İçine kreatin de koyacağım ki biraz enerjim artsın. Kendimi iyi hissedersem diğer hareketlerimi de yapacağım. Sadece koşu bandıyla kalmayacağım. Şimdi bunu aldığım zaman şu an hayatımda olmayan bir arkadaş demişti ki bunu da böyle alırlar ve hiç kullanmazlar. <laughs> Bu benim en çok kullandığım şeylerden birisi. Ben öyle olmayacağım demiştim. Hakikaten öyle oldum. Şimdi protein tozlu sütümüzü hazırlayalım.
Dün 3 paket süt aldım. Ki kendime bunu alıyorum ki bizimkiler halletmesin diye. Yağsız süt. 3 paket sütten bana kalan arkadaşlar bu. Ya bunu şöyle falan yapacaktım ben şimdi. Ama yine süt bitirilmiş. Ben en son çilekli protein tozu almıştım. Hindistan cevizli, kakaolu falan böyle bir sürü çeşidi var. Bu kreatinimiz. Şu an bunu kullanıyorum. Şöyle bir açarsam. Dur, açamadım tek elimle. Bekleyin azıcık. Ay burada da su varmış ha. Telefonu su yaptım. Şimdi bir ölçekte kreatin koyacağız. Pek çok faydasının yanı sıra enerji veriyor kendisi. Şimdi kapatalım. Ve bızıt. Ay bak dökmüşüm. Ay, kreatin boşa gitti. Gramı bile para. Tabii süt az olduğu için biraz kıvamlı oldu. Olsun. Aslında önemli olan sütün miktarı değil. Yani bu gramda protein tozunu ne kadar sütle içersen iç. İstersen direkt yala yani. Hadi bakalım. Hazırız. Haydi gidelim. Şu çöpümü de. Ama niye söndün sen şimdi? Burada da bunu yaşıyorum hep. Ay, gözüm görmedi önümde. Ha. Biraz onu geriye koymuşlar. Bu arada kulaklık var kulağımda. İnşallah ses duyuyorsunuzdur. Çöpümü de komşunun kapısının önüne koyayım da o atsın. <laughs> Hello. <laughs> Spordan sonraki duş gibisi yok. Gelin size duştan sonra şu sıra neler kullanıyorum onu göstereyim. Bu aynamda yarın inşallah asılıyor. Leke mi olmuş buraya? Buraya astıracağım. O yüzden burada duruyor. Böyle oturduğum zaman kafamı falan çarpıyorum ama yarın bu şeyden kurtuluyoruz inşallah. Biraz daha şöyle şu şekilde yukarıda olacak. Güzel olacak. Şimdi ilk olarak açıyı ayarlayamıyorum yine. <laughs> Şöyle tutayım. Şu ay kapağı da açıkmış. Hiçbir şeyin kapağını kapatmayı sevmiyorum üşendiğim için. Şu serumumu nasıl göreceksiniz? <laughs> Şöyle yapacağım değil mi? Dur bakayım. Şu serumumu kullanıyorum. Trendyol Fest'te verdikleri. Şimdi ben onu bir süreyim. Görüşürüz. Oh, mis gibi oldum. Alnım geleceğinizden daha parlak bak. Benim geleceğimden değil, sizin geleceğiniz. <laughs> Yalnız. Evet. Çok güzel oldu. Papatya gibi kokuyor. Şimdi bu arada serumu sürüyoruz ya yüzümüze. Elimde kalanları ben hep böyle elime, dirseklerime falan, dizlerime, kalan yerlerime, her yerime sürüyorum ki boşa gitmesin. Şimdi saçlarımı, yanmış saç ıslandığında nasıl görünüyor bilmeyenler için size onu göstereyim. Tada! Ben ve pişmaniye saçlarım. Evet, yanmış saç böyle gözüküyor arkadaşlar. Bu ara yani sıkılmaya başladım. Hatta bu akşam diplerimi boyayacaktık yine Rana'yla ama Rana beni beklemeyip uyuduğu için boyamadım. Yani buraları boyuyorum da arkalarda illaki siyahlıklar kalıyor. Onları Rana'ya boyatıyorum. O yüzden boyayamadım. Babam bir kere daha düzelt o saçlarını derse <laughs> yani siyah dönmeye hazırım gibi bir haldeyim. Babama yükledim bu misyonu. Eğer öyle bir şey derse, ama o da görmeden demiyor. Yani beni görmesi lazım yaza falan. Şimdi bu saçları böyle taramak mümkün değil tabii. Ben genelde çok saç tarayan bir insan da değilim düz olduğu için. Taradığın anda böyle sünerek kopabiliyor. Şimdi saçıma sıkacağım. Bu arada halledeceğim hepsini yani bu kameraların açılarında bilmem nelerinde daha rahat video çekeceğim. İşte yavaş yavaş yapıyorum. Bu taşınma işleriyle alakalı, evin yerleşmesiyle alakalı şeylere ara vermiştim bir süredir. Arada işte annemi kaybettim falan. Şimdi işte tekrar bir başladım. Bu aynaların asılması, işte televizyon ünitesinin dolabı hala duruyor, onun asılması. Bunları kankam halledecek sağ olsun, usta kendisi. Sonra şu giyinme bölümüme led ışık istiyordum. Gitmiş böyle kocaman bir şey almış. Onu takacak, bakayım nasıl olacak. Ben daha böyle ufak bir şey bekliyordum falan. Öyle bir şey hayal ediyordum. Sonra da işte perde işlerine girişeceğim. Elit teyzelerinden birisi Rana'ya perde hediye etmek istemişti. Onun perdesi geldi. Görünüyor mu şu an? Görünmüyor. Kurutmanın üstünde. Onun odasını böyle bir temizleyip perdeyi de ütüleyip perdesini asacağım falan. Yapacağız bir şeyler. Yani bu konuya nereden girdim? Henüz böyle açı maçı ayarlamadığım için hiçbir şeyi şimdi kullanırken falan gösteremeyeceğim. Ama saçıma bunu sıkıyorum. Bunu görmüşsünüzdür daha önce. Bu benim 3. şişem olmalı. O bitmek üzere. Çok iyi. Böyle bebek saçları çıkıyor buralardan falan. Şimdi bunu sıkacağım. Sonra bunun serumunu yanıma almış mıyım? Yine bunu da şeyde verdiler. Trendyol Influencer Fest'te. Bu da bunun serumu. Serumu da şöyle. Bunu daha ziyade böyle arkalarıma falan sıkıyorum. Kolay erişildiği için. Yani daha kolay olduğu için. Serumu da şu şekilde ve şöyle saç diplerime ve şuralara sürüyorum. Şimdi o işlemleri yapacağım.
Bir yandan da chia tohumlu kefirimi içiyorum. İnanılmaz bağırsak çalıştırıyor arkadaşlar. Yani benim gibi böyle probleminiz varsa her gün ben artık bir bardak içiyorum. Yani spora başlamamla birlikte buna da tekrar başladım. Spreyimi sıktım Urban Care'ın. Şimdi yine Urban Care'ın serumunu süreceğim. İyice yedirdim serumları. Şimdi kurutacağız saçlarımı. Bunu da yine Elitler'den arkadaşımız bana ev hediyesi olarak gönderdi. Kuaförü önermiş bunu. Acayip zaten böyle tam bir kuaför şeyi, fön makinesi. Çok güzel kurutuyor. İlgilenen olursa, benim gibi kurutma makinesinden yana yüzü gülmeyen varsa linkini veririm isteyen olursa. Şimdi biraz bir de saç yanınca çok uzun sürüyor kuruması. Onu keşfettim. Şimdi bir de ben sıkılıyorum. <laughs> Sürekli böyle kurutup bitiremiyorum. Şimdi o yüzden biraz kurutacağım, sonra başka şeyler süreceğim, tekrar kurutacağım falan. Benim duş sonrası, banyo sonrası rutinim böyle ilerliyor. Cildim için alt vücudumda Nivea'nın bu sıkılaştırıcı ve bronzlaştırıcı, özellikle kışın bunu kullanıyorum. Ve Clinique'in aslında nemlendiricisi bu. Fakat görünüyor mu? Ha. Bu benim yüzüme biraz ağır geliyor çünkü karma bir cildim olduğu için. Ben bunu, benim ayak bileklerimin kenarlarında sertlikler var, oraya ve dirseklerime falan kullanıyorum. Yani Clinique'in <laughs> nemlendiricisini ayağıma kullanıyorum. Böyle de zenginim falan. <laughs> Kurutma işinde bayağı ilerledim. Saçlarımın uçlarına da yine Urban Care'ın bu mucizevi yağını sürüyorum. Süreceğim. Bitecek diye de ödüm kopuyor. Ha, çok güzel çünkü. Duştan önce de böyle Skin 401'in enzim maskesini yüzüme pürüzsüzleştirici. Böyle bebek popişi gibi oluyor. Çok tatlış oluyor. Onu sürüyorum. 15-20 dakika beklettikten sonra duşa giriyorum. Öyle yıkıyorum. Şimdilik bu kadar. Kaçıyorum ben kızlar.